Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım çiçek telgraf çiçeği, namı diğer kara sevda, namı diğer damat pijaması. Bu çiçekte en sevdiğim şey yine yapraklarının dekoru. Ee, şöyle yaklaştıralım. Şu sanata bakar mısınız? Yapraklarındaki. Ve e, üç boyutlu e, eskiden böyle tırtıklı parlak bir şeyler vardı bakkaldan aldığımız. Onlar gibi de pırıl pırıl parlak bir üstü var. Böyle yakamoz yakamoz parlayan. Şu güzelliğe bakar mısınız? Arkalarına baktığımızda da şöyle yine mor mor olan, renk cümbüşü olan bir çiçek. Çok hızlı büyüyebilen bir çiçek. Ben normal tarla toprağı, torf ve çiçek toprağını karıştırdım biraz bunda. E, çünkü nazlı bir çiçek değil. Yaklaşık iki ay önce ektim. Bol suyu seven bir çiçek. İki ay önce ektiğimde nasıl bir şeydi? Şöyle şu kadardı. Şu gördüğünüz dal kadardı. Ve birdenbire şu tek ana daldan bu dalları verdi. Böyle saçaklandı, salındı, yerini sevdi. Bu böyle aslında dik uzayabilen bir çiçek. Ama sonra dayanamıyor tabii. Aşağıya doğru sarkmalar başlıyor. Buna yine bir büfenin üzerine koyarak sarkıtabilirsiniz ya da yandan bir şeyler, aparatlar takıp bir yere asabilirsiniz. Aşağıya doğru sarkabilir. Yine birçok çiçek gibi yarı aydınlık bölgeleri seviyor. Çok fazla güneşe maruz bırakmamanız lazım. Çok fazla güneşte yapraklar kuruyabiliyor. Ufak ufak çiçekler açıyor. Çiçekleri çok tatlı. Minik minik çiçekleri oluyor. Çoğaltmak için şurada ben bir tane gömdüm. Bir dal kırıp şöyle toprağa batırıyorsunuz. Batırmıştım. Ben bunu daha sonra tekrardan gömerim. Bu yaklaşık bir on beş yirmi günde kökleniyor ve yine bu şekilde çoğalmalara devam ediyor. Yani çoğaltıp arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Kış aylarına pek dayanıklı değil. O yüzden yine içeri almak durumundasınız. Ilık bir ortamda, yine aydınlık bir yerde telgraf çiçeğini bakmaya devam edebilirsiniz. Zaten yaz aylarında da benim gibi balkona çıkartabilirsiniz. Benim de çok sevdiğim favori çiçeklerimden bir tanesi. Çok da şımarık olduğu için hoşuma gidiyor açıkçası. Verdiğim suyun karşılığını ya da bakımımın karşılığını görüyorum. Dekoru zaten çok güzel. Dekoratif bir bitki.
Ee, sizlerin de bakmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.